Merhaba sevgili izleyiciler.
Merhaba.
Böyle bir gülümseten bir anda sizlerle birlikteyiz. Kendileriyle inanılmaz güzel bir hikayeyi konuşuyorduk ama kaçırdınız. Olsun. Başka bir zaman anlatırız.
Evet sevgili izleyiciler, Kuşak Çorbası'nda sizlerle birlikteyiz ve gördüğünüz gibi konuklarımız var ama öncesinde şöyle biraz stüdyomuzu sizlere tanıtalım. Hemen şurada sevgili yemiş, kuru ve yaş yemişlerimiz ve sevgili hemen onun karşısında dengeyi sağlaması bakımından sevgili Tipikay bizlerle, Keday kendisi sevgili izleyiciler.
Keday, bir de öbürü adını verdiğimiz bir tane daha var ama o şu an burada değil. Çünkü o oraya geldiği zaman o da orada onu istemiyor. O onu itiyor, ona pençe atıyor. Öbürü de onu ısırıyor sevgili izleyiciler.
Öbürünün adı ne?
Öbürü.
Ha, evet, Tipikay ve öbürü sevgili izleyiciler.
Şimdi normalde biliyorsunuz bir adet konuğu ortamıza alarak kendisini konuşturmamayı planlayan birçok videomuz var. Fakat hiç 3 kişiyi nasıl konuşturmayız şeklinde bir olguyu denememiştik. Bunu deneyelim. Hem de farklı jenerasyonlardan insanları bir araya toplayalım da bir de kuşak çorbası olsun isteyerekten böyle bir videoya başlamış bulun. D, U, K.
Duk. Evet sevgili izleyiciler, tabii bu bizim için bir rekor denemesi. Daha önce 1 ve 2 kişiyi konuşturmadığımız olmuştu. İlk kez 3 kişiye çıkardık. Bu sayı artarak gidecek.
Evet, 3 kişi bir de kedi. Kediyi de miyavlatmayacağımıza buradan söz veririz.
Sevgili konuklarımızın zaten iki tanesini göz aşinalığı bazında tanıyorsunuz. Sevgili Generation X'ten ya da X pardon Z'den özür dilerim.
Z O Z.
X biz oluyoruz. Z kuşağından sevgili Buğra ve Y kuşağından sevgili Ahmet'i zaten görmüşsünüz. Enes ise o da Z kuşağının bir üyesi. İlk kez görüyorsunuz. Enes, sevgili izleyicilerimize kendini biraz tanıtır mısın? Çok teşekkür ederiz.
Bu kadar yeterli.
Sağ ol.
Gördüğünüz gibi iki Z kuşağından bir tanesi diğer Z kuşağından daha üstün olduğunu göstermek için sandalyesini yükseltip oturdu ve büyük bir artistlik içerisinde. Fakat bu artistliği birazdan kendisi ceza olarak görecek. Çünkü aslında burada oturan sevgili Y kuşağı kendisinin dayısı olmakta.
Ayrıca görüyorsunuz ki Z kuşağı diğer kuşaklarla değil, kendi içerisinde bir çatışma içerisinde Z'yi Z'ye kırdırmak adlı bir olguyla karşı karşıyayız sevgili izleyiciler.
Öncelikle şunu sormak isterim. Dayından hiç sopa yedin mi?
Yok, yemedim.
Nasıl yemedin ya?
İşte çünkü yedim dersem tekrar edeceğine dair bir endişem olduğu için Cenk Bey arkada bana
<laughs>
Ama zaten bu videodan sonra bir sopa yersin.
yedim deme dedi.
Yani sopaya benzeyen bir şey yemişsindir.
Evet, tabii ki yedim. Evet, yani eğer tam olarak anlatmamı istiyorsanız mesela kısa kısa hançerle beni bıçakladı oldu.
Fiske.
O bıçaklamadım ama neyse tamam.
Nasıl oldu olay?
<laughs>
Ne yaptı yani?
Bir gün salona girdi ve elinde bir hançer vardı ve ciddi bir hançerdi.
Kan aktı mı?
Hadi sen
Ciddi hançer.
Ciddi hançer.
elinle ciddi hançer.
Espritüel ve yavşak hançerlerimizi de oraya bekliyoruz.
Evet, <laughs> fenaydı ve Dedi ki hadi sen elinle ben de bununla. Ben de henüz 5 yaşında olduğum için büyük bir korkuyla canımı korumak adına hançere tutmak istedim. Beni öldüreceğini düşündüm.
Yani sen şimdi 5 yaşındayken hadi sen elinle ben de bununla deyince ne anladın?
Evet, bir şekilde kazanmam gerekecek bir hayat mücadelesi anladım ve atladım.
Demek ki 5 yaşında. 5 yaşında değil misin demek ki? Daha bir büyükmüşsün yani.
Yok, mümkün değil, 5 yaşındaydım en fazla.
Çünkü 5 yaşında diyerek kendisini şu an biraz daha acındırtmak istiyor.
Bu arada
Kaç yaşındaydı tam olarak?
Şu an kendisi 12 yaşındaymış gibi davranıyor sevgili izleyiciler.
Bu arada Cenk Bey aslında muhtemelen 3'tü de hani ben 5 diyorum garanti olsun diye.
olay bu arada geçen hafta oldu.
<laughs>
<laughs> Geçen hafta oldu ve orasını bir düzeltelim.
Evet, çünkü 5 yaşında olduğunu biz biliyoruz.
Evet. Geçen hafta olan bu olayda tarihi bir hançer vardı. Dedim hadi kapışalım. O da yani gayet
Ciddi değil, tarihi bu sefer.
E tamam işte yani.
tarihi hançerdi ve kabul etmeyebilirdi yani. Mesela hayır dese tamam iyi günler deyip giderdim yani hani ve şey üstüme atlayıp hançeri tutunca o sırada eline hafif bir darbe aldı.
Ben hiçbir challenge'a hayır demedim şimdiye kadar Cenk.
Ondan bahsediyor. Çok önemli değil.
Hançerin kını yok muydu? Yani acaba üstündekini bu keskin değildir, bu kınıdır, henüz onu çekeyim falan diye mi saldırmıştır, olabilir mi?
Yok, kınayı ben çıkarmıştım halihazırda yani bu
Kınıyı.
Evet, kınısız gelmişti bana hançer.
kın
Kınısı. Kınısı, kınısı.
Kını gece. Hep birlikte kını gecesi yapmışlar sevgili.
Ve bu arada ufak bir düzeltme yapmak istiyorum. Yani yapalım mı gibi bir soru yoktu. Haydi ben bununla sen de elinle diye üzerime gelen bir...
Yani bir
Bir meydan okuma vardı diyoruz.
Evet, doğru.
counter'cılık yapmış sana. Köprüye gel, bıçakla gel demiş.
Doğru.
bıçakla gel.
Bu kadar basit.
İşte jenerasyonlar arasındaki farkı o yüzden had safhada böyle biz yaşadık Cenk Bey.
Şimdi eğer sen 5 yaşındayken kendisini ayak sehpası olarak kullanıyor muydun? Televizyon izlerken şuraya <laughs> sehpa olarak yat, ayaklarımı uzatacağım diyor muydun kendisine?
Ayak sehpası olmaya karşı geliyordu ama mesela klasik bir dayı yeğen ilişkisi icabı sırtımı çiğniyordu vakti gelince.
Ha, sırt masajı dediğimiz.
Sırt masajı, yeğene sırt masajı olayını yapıyordu.
Şu an yani kaç yaşına kadar bunu yaptı? Şu an hala devam mı?
Bu yok şu anda, şu anda onu ben kaldıramam.
Şu an aramızda 20 kilo var.
Ama bir 9-10 yaşlarına kadar iyiydi yani.
İşe yarıyordu diyoruz.
Evet.
Peki onun yerine o mezun olduktan 11 yaşına geldikten sonra yeni <laughs> 9-10'luk yeğenler falan var mı?
Mezun olduk.
Bu işi artık götürebilecek hala.
Tabii tabii. Tabii benim 5 yeğenim var. En büyüğü bu. Yani böyle üçer.
Tekrar kayda girdi. Tekrar kayda <laughs> girmesinden önce biz yine neler neler konuştuk sevgili izleyiciler.
Sevgili izleyiciler, Enes arada bir gidip kaydı kesip tekrar kayda girecek. O yüzden kusurunuza bakmayın. Tiki var.
<laughs> Evet, yani bizim oraya sığmayıcı mecburen buraya geldik. Burada da kayda girip çıkma hastalığı var maalesef. Öyle bir yere girip çıkamıyoruz. Şimdi sen bir turnuvaya hazırlanırken önemli bir maçın var.
Hı hı.
Ve de bunlar sana bir ketenper hazırlığı içerisinde. Bunlar derken bu ikisi değil. Bu ve başka bir arkadaşı, öbürü.
Daha küçük yeğenler, diğer yeğenler.
3 tane daha.
Hı.
Ben büyük bir turnuvaya hazırlanıyordum. Online bir turnuvaydı ve bayağı böyle ortamı, her şeyi hazırladım. Ve Gittikçe böyle daha güçlü rakiplerle karşılaştığımız bir turnuvada 4-5 tur atlamıştım. Ve böyle <laughs> daha
Evet, zaten gittikçe daha
<laughs> Daha kötüye gidiyor.
daha
Tersine turnuva dediğimiz şeye katılmamışsın.
ve bütün ev ahalisini uyarmıştım. Sakın bana dokunmayın, çok önemli bir şey var diye.
Tersine turnuva.
aslında sen büyük bir hata yapmışsın o zaman. Çünkü bunları direkt şey yapmışsın.
Evet, evet.
Direkt bağlaman lazımdı hepsini.
Evet ve maça başladığım anda içeriden kapıya dayanmaya başladılar. Böyle gel gel çok önemli bir şey var diye. Benim o sırada babam evden çıkıyordu. Ben onu da yolcu ettim gittim. Deden seni çağırıyor falan dediler. Ben yok ben onu yolcu ettim falan diye yolluyorum. Tekrar deden kalp krizi geçiriyor falan diyorlar.
Bu esnada oyun devam ediyor mu? Yani sen
Ediyor ediyor oynarken böyle bağırıyorum gidin lan şuradan falan diye böyle. Hani bir süre sonra gitmediler. Zaten o kadar dikkatim dağıldı ki yenilmeye başladım. Sonra çıktım oyundan gittim içeri ne var diye. Bunlar bana bir tuzak hazırlamışlar. Böyle yüksek bir duvarın tepesine çıkmışlar üç tanesi.
kaç kişi bunlar?
3.
Üç kişiler. Bundan işte bir 3 yaş küçük, bir 3 yaş, ondan da bir 3 yaş küçük.
Üçer yaş arayla yeğen yaptırdığı için kendisine istediğini hançerlerken iyiydi Cenk Bey.
<laughs>
Yeğen yaptırma.
Evet.
Fakat bu yeğenler tuzak kurmaya yetişkinliğine eriştiğinde kendisi birazcık sinirlenmeye başladı.
Yeğen yap.
Ve ben o sırada duvarın üzerinde tuzak kuran taraf olarak çok araya gireyim kısa bir süre.
On,
Dahiyane bir tuzaktı.
Neymiş tuzak? Biz onu bir öğrenelim de daha yani olup olmadığına Cenk
O,
He.
karar verir.
şu çikolatadan yapılma yumurtaların içinden oyuncaklar çıkar.
He.
Biz onların içine bir sürü çivi doldurduk. Ve attığınızda duvara saplanan ucu metal olan oklarımız vardı. Yani tuzaktan kastım öyle ciddi tuzak.
Dışı hala çikolata mı?
Hayır, onların dışı <laughs> metal.
Ha.
Ve bizim planımız o ipe bağladığımız çivi dolu yumurta şeyini, plastiğini aşağı bıraktığımızda kapıdan girerken beynine saplanıp ölmesi ve böylece asla ömür boyu bir daha bize karışmaması.
Peki onun doğru patlayacağını nereden biliyordunuz?
Nereye patlayacağını özür dilerim.
Plöps diye patlayan o çiviler etrafa saçılacaktır. Saplanmaz ki.
Bilseydik zaten burada oturuyor olmayacaktı Cenk Bey. Bilemedik ve kendisi burada hala <laughs> savunma yapma pozisyonunda.
Ne oldu? Peki zıttı mı yani?
İşte
Hiç vurmadı bile değil mi?
Hiç vurmadı. Nasıl olduğunu siz zaten fizikten tahmin edin.
bu arada bir saniye, işte Z kuşağının hatası bu. Hep böyleler bunlar. Yani vaktinde orada birinden ders alsalar o tuzak başarılı olacak ve işte bu arkadaş da burada oturmayacak.
Evet.
Bizim o yaşlarda yani X kuşağı olarak o yaşlarda yaptığımız tuzakların hiçbiri zıtmamıştır sevgili izleyiciler.
evet.
Ve o zamanki arkadaşlarımızdan hiçbiri de burada değil gördüğünüz gibi.
Son
<laughs>
<laughs> Son derece başarısız bir tuzaktı ve ona da ayrıca sinirlendim ama hiç belli etmedim başlangıçta.
Yani sen asıl ona sinirlendin.
Artık iki kat sinirlenmişti.
Evet ya beni bak buradan oyunun başından kaldırdınız. Bari tuzak adam gibi bir tuzak olsaydı dedim.
Başarısız değil.
Sonra şey dedim siz oradan düşersiniz inin aşağı dedim yani yazıktır falan.
Çünkü
Bunlar
Sen hala
kendisi çıkamıyor
dediler
sakinsin o zaman.
Cenk Bey.
sakinim çok sakinim gülümsüyorum böyle. O da şey dediler yani ama hani bizi pataklamayacaksın etmeyeceksin değil mi dediler. Yok dedim olur mu öyle şey. İnince bir hırgür yaşandı bitti işte yani.
Yalan söylemiş.
Hani <laughs>
Ya o hırgür yaşandı kısmı Cenk Bey çok uzun sürdü.
O çivileri kafanızda
Peki o
Evet.
paraladı.
turnuvada ne kaybetmiş oldun bu sayede?
O yüzden
Turnuvada yani Bile bilemiyorum, kaybettiğim için bilmiyorum yani.
Ya kazansan mesela yarı final, çeyrek final veya öyle bir şey mi vardı yoksa
Ha, yarı finale çıkacaktım evet.
Hayır, yani büyük ödül neydi onu soruyor bu.
Büyük ödül para ödülüydü sanıyorum. Hatırlamıyorum şu an, tamam mı? Para ödülü olabilir.
Kaç para kaybettin?
Yani doğru, tahsil
direkt tahsil edelim artık.
Tahsil ederim diyor.
etmem lazım. Evet.
Yani ona göre bir şey söyle anlamında.
Bu sırada ben sık sık bu jenerasyon arası çatışmanın fiziksel haline gark olduğum için normalde tavsiye ediyorum benzer durumla karşılaşan izleyicilerimize de kendisini kilitliyorum odaya ve açmıyorum.
500 dolar.
O da açmadığın sürece daha çok döveceğim diyor. Ama ben de açmadığım sürece de dövemiyor. Kendisini öyle bir 18 saat mesela kapatmışlığım var. Gerçekten Cenk Bey büyük bir paradoks.
Bir paradoks ya, acaba bu paradoks nerede biter?
Evet, Schrödinger'in kedisi gibi dayım var mı yok mu onu da
En,
Peki 18 saatlik dövüm yaptın mı?
bilemiyorsun. Yaptım.
o
18 saatlik dövüm yaptım.
içeride böyle yükselen tansiyon neticesiyle bayılmışım ben. O sırada açmışlar.
İçeride niye tansiyon yükseliyor? Sen tek başına değil misin içeride?
İşte benim daha çok dövmem gerekeceği
Sinirden.
Ha, kendi kendine gaza getiriyorsun.
için evet gittikçe kızardım ama 18 saati kaldıramadım. En son bayıldım. Kapıyı açıp girdiler.
Yani ben olsam ikinci dakikada bayılırdım madem kapıyı açıp girecekler.
İşte bilmiyordum.
Erken bayılmak önemli.
Ya erken bayılma.
<laughs>
<laughs> Bayılma taktiği bir.
Erken bayılma yaşamış.
Sonraki yeğenlerde bunu geliştirdim tabii yani. O öğrendim bazı şeyleri.
Ha, 18 saat kadar beklemedim diyorsun <laughs> sonra.
Tabii. Bu arada dikkat ederseniz orada cümle arasından çekebilirsiniz. Benim üzerimde gerçek silahlar, yani gerçek ok kullanıyorlardı.
Tabii, yo zaten. Cenk Bey silah kullanacaksanız mesela atıyorum
Gerçek ok derken
Evet.
sık yaşadığımız bir durumdur.
O doğru bir hareket.
Yaşımız küçük olduğundan üçer yaş gibi düşünün. Hani 12, 9, 6 diye gidiyor. Tam isabet alamadığımız için bazen eskaza omzunu ıskalayıp böyle arkasından duvara saplanan oklar bizim evde klasik bir şeydi.
Ya mesela beni es geçen ok böyle kapıya saplanıp trunk diye duruyordu böyle.
öbür taraftan çıkıyor mu?
Öbür taraftan ucu çıkıyor ve ucunu hafifçe
Ha, o zaman
Bizim beceriksizliğimiz
görebiliyorsun.
bayağı ok.
Cenk Bey.
Şans eseri yaşayanlar programında.
Evet.
Peki Enes, sen şimdi iş gereği bu arkadaşlarla bayağı bir berabersin.
Denedik.
Aynı ofiste, aynı havayı solumak zorundasın.
Evet.
Sana saldırıyorlar mı?
Hislerini alalım.
Oklar falan.
Bana henüz saldıran olmadı. Umarım bundan sonra da olmaz.
Ne kadar oldu sen burada arkadaşlarla şey yapmaya başlayalı?
Ben Buğra'yla tanıştık. Ondan sonra arkadaş olalı bayağı bir oluyor. Yani yaklaşık bir 3-4 senedir beraberiz sürekli. Bu ofiste yatıp kalkmaya başlayalı da herhalde bir sene falan olmuştur.
Ofiste yattığımızı kimseye söylemiyoruz demedim mi? Cenk Bey ağzından kaçırıyor.
Yatıp kalkmak derken yani.
Ofiste yatmıyoruz.
Burayı
Peki kendisi gitar çaldığını iddia ediyor. Düzgün çalıyor mu?
kendisi güzel çalar, evet.
Ama gruptan atmışsınız.
Gruptan attık çünkü gitar çalmıyordu grupta.
Daha güzel çalanı bulduk diyorsun.
Çünkü Enes daha güzel çalıyordu. Ben kendim dedim Cenk Bey gerek kalmamış.
Sen ne yapıyorsun grupta?
Ben de gitar çalıyorum.
Söylüyor musun?
Back vokal yapıyorum.
Ezik.
Kaç gitarcı var?
Bir ben varım, bir de şarkı söylerken gitar çalıyor vokalimiz.
O yüzden bana gerek kalmadı Cenk Bey.
Evet, direkt
Ona zaten gitar
O yüzden
sırtlamışlar.
çaldırmadık biz.
<laughs> benim danslarım vardı.
Geçen gün bir tane festivalde, bu arada grubunuzun adını da alalım.
Haybe grubunun ismi.
Haybe.
Evet.
Güzel bir isim mi?
Berbat bir isim Cenk Bey.
Berbat bir isim ha.
Sence?
Berbat demem ama güzel değil derim.
Sence?
Niye berbat demiyorsun?
Bir tuhaf böyle yani.
Yani yazık adamlara isim bulmuşlar yani.
Yanında oturuyor çünkü.
Üzüldüğünden de olabilir.
İşte
<laughs>
<laughs> Yoksa yanımda olmasa berbat derim.
yazık diye, yoksa gerçek kulağınıza söyletin neler diye.
Berbat.
Mikrofonlar alıyor.
O konserde ne yaptınız? Güzel çaldınız mı? İlk grup sizdiniz.
Konser evet, ilk grup bizdik. Bizim için iyi geçti. Festivali
Diğer gruplar için felaket değil. Siz geçtiniz, onlar kaldı.
diğer grupları
Ağlıyorlar.
Seyirciler için.
pek şey yapmadık. Biz dinlemedik. Daha sonradan akşam gidip aynen çaldık gittik.
İlk grup olmanın avantajı çalar gideriz
Akşam yalnız bir işte büyük grupları dinlemek için geri döndük. Onlar zaten iyilerdi. Bizim açımızdan hani sahne olarak gayet güzel geçti festival.
Bu Fatma Turgut'ta Barış diye bir gitarcı çalıyor. O nasıl çaldı? İğrenç bir insan mı kendisi?
İğrenç bir insan mıdır kendisi bilmiyorum ama gitar çalımı fena değildi.
Nasıl bilmezsin?
Zaten hani Fatma'nın şarkılarında öyle çok üst düzey gitaristlik gerektirecek bir şey olmadı ki.
O yüzden çalıyordur zaten. Yoksa ne iş olacak onun orada? Sevgili izleyiciler.
Aman fıs sevgili izleyiciler.
Yorum yapmıyorum sevgili izleyiciler.
Bu arada
<laughs>
Buradan Barış Bey bizi duyarsa
Bu arada konuşmayı kesmememiz gerekiyor.
Evet evet.
Çünkü Tipikay çok güzel bir uykuya daldı. Susarsak uyanacağını düşünüyorum.
Evet, umuyoruz siz sevgili izleyicilerimiz de güzel bir uykuya dalmışsınızdır.
Tipikay. Kalk.
Şşt.
<laughs> Evet, aferin dayı.
Vakit geldi.
Buğra'nın bana küçükken bir sözü vardı. Ben küçükken onu omzumda taşıyordum ara sıra.
Şimdi o sözü tutmanın sırası geldi diyorsun.
Sırası geldi. Bana şöyle bir şey söylemişti.
Sen peki onu niye arada bir omzunda taşıyorsun? Yani bir hançerle dalıyorsun, sonra omzunda taşıyorsun.
Yo, ben istediğimde Cenk Bey. Gel dediğimde gelirdi, git
Ya biraz dengesiz
Yo,
dediğimde giderdi.
davranışların var bir dayı olarak.
ya evet ama ikisinin de yeri var.
Çocuk da o yüzden dengesiz olmuş.
İnsan psikolojisinde hepsinin yeri var şimdi. Yani taşımak da gerekiyor, öteki de gerekiyor.
Sonra hançerlemek de gerekiyor.
Yani dövdükten sonra sevmek lazım gibisin.
Muhakkak.
Gel biraz taşıyayım seni.
Hançerle saldırdıktan sonra sırtında
<laughs>
Hançer vermekle ve meyve vermek arasındaki farkı düşünün Cenk Bey.
taşıyın.
Bu omzumda epey bir taşıdıktan sonra halime acıyıp şöyle bir şey söylemişti. Ben büyüyünce, sen küçüğünce ben de seni taşıyacağım demişti.
Küçüğünce.
Evet, onu bekliyorum şimdi.
Bunu dediğimde 6 aylık olduğumu varsayarsanız Cenk Bey, dahiyane bir <laughs> mantık yok değil tabii ki.
6 aylık.
6 yaşında falansındır diye ben ümit ediyorum.
Geçen ay Erdem Bey.
<laughs> Geç olay.
2 saattir yazıyorum yazıyorum, nasıl ifade etsem küçüğünce de kaldı.
Peki bu biz video çekmeyeli beri yatay zekada ve yapay zekada ne tür gelişmeler oldu?
Yatay zekada inanılmaz gelişmeler olmadı açıkçası Cenk Bey. Sadece sizin dediğiniz bu şirketleşme evrimi daha erken başladı. Şu anda ilk çıkan şirketler yani dediler ki gelişmesini beklemeye gerek yok. Görsel alanında bile 700 bin şirketi açabiliriz. O yüzden şu anda teknolojinin kendisinin gelişmesinden ziyade var olan şey yetiyor, aynen öyle.
Sağmaya başladılar.
Sağlam, hadi biz de açalım biz de açalım şeyinde, aşamasında.
Peki yapay zeka için kendisinin muayenehanesine, dişçisel duruşuna şey yapıyor musun? Yardımcı oluyor musun?
Muayenhanesi.
Dişisel duruşuna yardımcı oluyorum.
Dişçisel duramıyor Cenk Bey <laughs> kendisi.
Bu arada onu da söyleyelim. Ahmet Bey'in dişçisel bir duruşu var
Evet.
Şu anda da dişlisel duruşunu görüyorsunuz
sevgili izleyiciler. Dikkat ederseniz.
Dişçisel duruyor.
zaten.
Anlaşılmıştır diye düşünüyorum. Hiç söylemeye gerek yok bence.
Çoğu aralarında konuşuyorlardı. Erdem biraz boş boğazlık yaptı, kusura bakma.
<laughs> Estağfurullah efendim.
Hayır yani bu duruş ne duruşu falan diye soranlar olabilir.
<laughs> Dişçisel duruş.
Onun için açıklama yaptım.
Peki yardımcı oluyor mu yapay zeka bazında? Ne dedi mesela? Ya bunu şöyle kullanabiliriz, bak şunu şöyle yapsak böyle olabilir.
Yok ya
Mesela dün söylediğim şeyi hatırla saat 4'te. Yalan söyleyecekti de Cenk Bey. O yüzden önünü keseyim dedim.
Biz de işte onu şey yapmaya
Dün saat
Evet.
çalışıyoruz.
4'te yani 6 yaşındayken mi?
<laughs> Evet. Dün saat 4'te odana gelip söylediğim şeyi hatırla falan.
<laughs> 6 yaşında. Hayır yani bir vaatlerde bulunuyor dişleri artık yapay zeka yapacak falan diye ama hala da doktorlar yapıyor yani hiç yani ben henüz göremedim öyle bir
Dolguyu yapay dolgu var ama değil mi?
Siz bana getirin ben yapayım diyorum Cenk Bey kısacası.
destek.
Yapay zekayla.
Yapay zeka bu arada müstakil programlar olmak haricinde bir de mevcut programlar yapay zeka kullanmaya başladı.
Tabii ki asıl zaten evet.
Öyle bir bayağı bir daldırılmış oldu.
Çünkü önceki bildiğimiz Adobe gibi, diğer büyük programlar gibi, Apple gibi.
Browserlar bile sen o siteye girme, boş ver bu siteye gir falan diye oradan yapay zekalık yapıyor.
Evet. Evet.
Topu bir basıyoruz.
Zaten çok paraları olduğu için hani diğer küçük yeni açılan firmalar açıkçası hiçbir zaman Photoshop'un AI entegrasyonu gibi büyük bir devrim yaratamayacak. O yüzden büyük şirketler bekledi bekledi. Önce Midjourney gibi bir sürü şey çıktı programda konuştuğumuz. Ondan sonra en son Photoshop gecikmesine rağmen biz yıllardır bunu düşünüyorduk zaten deyip pat diye koydu.
Peki bizim Photoshop'u beleşe kullanmamızı sağlayan evil yapay zekalar var mı?
Bir yapay zeka var mı?
Ben varım Cenk Bey. Belirli saatlerde ofise gelirseniz müsait olan <laughs> zamanlarda bizim <laughs> account'u kullanabilirsiniz.
Sizin account kullanınca yapay zekalı falan bir şey olmuş olmuyor.
Üstelik hiç evil değil.
Ay, en azından bedava kısmının altını çizdiğiniz için söylüyorum.
Yani beleş dedim.
Yoksa Creative Cloud account'una üye olup öğrenciler için çok daha indirimli bir Photoshop account'u alırsanız
Ama soru bu değildi.
Evet.
hayır, bedava nasıl kullanabiliriz dediniz.
Teşekkürler Enes.
<laughs> Konuşmayıp konuşmayıp Cenk Bey beni rezil edeceği ana kadar beklemesi.
Oradan dinliyor. Hakim olarak onu oraya koydum.
Sonra da sarılıyor falan, garip hareketler içerisinde.
Dayından öyle öğrendim.
<laughs> Hançerleyip şey veriyor.
Kaç dakika oldu bu arada? Program başı sizin yüzünüzden bak programın süresini şey.
Program başlayalı 6 saat olduğunu söylüyor bana arkadaşlarım.
Evet, kuşak çorbası burada bitti sevgili izleyiciler.
Aa ne çok bitti. Bir anda bitti.
<laughs>
Yani ben...
Bir yandan bitti onu bilemiyoruz.
Evet, nerede başladığını anlamadık.
Hayır sen bitti deyince bir anda bitmiş gibi geldi.
Bana bir 20 dakika olmuştur gibi geliyor. Tamamdır yani.
Yaklaşık 12 dakika falan oldu.
Son sözlerinizi alalım. Birazdan çünkü hançerle dalacağız.
20 ve 12 diye bir tahmin geldi. Ben önce 18 diye tahminde bulunuyorum.
Heh.
Son görüşlerim sizinle alakalı mı, Keda ile alakalı mı yoksa?
Bizimle ilgili görüşlerimizi ilgilendirmediği için fark etmez.
<laughs> Estağfurullah, tabii ki.
Hani Z kuşağı ile ilgili olarak bir şey söyleyecek misin falan. Hani.
Z kuşağı ile ilgili yani bir kere <laughs> kuşak değiştirmek istemem.
Kuşak değiştirmek ister misin mesela? X ya da Y kuşağına geçmek ister
İstersen X'e
Yani
misin?
geçiş var. Yani bir 50 lira atarsan seni X kuşağına alırız.
ben <laughs> evet, ben 2 yılla kaçırdığım için bazen evet zaman zaman birisi negatif bir şey söylediğinde ben de
Sen ama 2 yılla Y kuşağını kaçırdın.
evet evet tabii ki. O yüzden diyorum hani belki düşünebilirim değiştirmeyi ama her kuşak arasında zaten inanılmaz fark vardı ve ben tam hatırlamıyorum ama ya Aristoteles'in ya Platon'un metinlerinde onların da sonraki ta o zamanlardaki sonraki nesle Ya bunlar ne biçim şey, bunlarla nasıl başa çıkacağız dediğini okudum kitaplarda. O yüzden
Evet, zaten Platon'un bir Z kuşağı gelecek ki herkes onlardan korkacak adlı sözü çok ünlüdür.
evet. <laughs> O yüzden yani panik yapmaya gerek yok.
Ve kendisi baby boomer kuşağından.
Sadece kendilerini insanların gerçekleştirecek bir alana ihtiyacı var. Aynı olmayacağımızı kabul edip devam edelim diyorum Cenk Bey. Hançerlemeye, ip bağlamaya, çivi doldurup bir
Ben kabul etmiyorum.
Beni ağlatmayı başardı.
yerden atmaya. Hayır çünkü programın...
Evet, bu anlamlı konuşma gerçekten şimdi uykumu getirdi abi.
<laughs> Cenk Bey çünkü programın başından beri çiviler atılıyor, hançerler atılıyor, oklar atılıyor ya.
Benim
Hançer atılmıyor, hançer saplanıyor.
Saplanıyor. Şimdi hani siz en son olarak ne söyleyeceksiniz deyince şu gerginliği bir azaltalım. Hani hançer çivi
böyle sarılarak bitirelim.
Tamam hadi barışın barışın hadi.
falan. <laughs> Evet, sıkıntı yok diyorsun.
Kardeş kardeş oynayın.
Bir de artık siklet olarak çok fark olduğu için aramızda artık fiziksel bir tehditte bulunamıyor bana. O yüzden bana şu an gülümseyerek bakıyor.
Evet. Evet, dayak yememek için.
Ama fiziksel olmasa da moral bir rekabet hala var
Moralimi çok bozabilir tabii ki. Biricik dayımın.
Evet.
Peki
anladığım kadarıyla.
Evet.
sen onlara tuzak kuruyor musun ya da ona?
Şimdi çivi atan o.
Ben bıraktım o tuzakları ya. Geçmişte kaldı artık.
O hançer olayı ne zamandı?
Ohan.
Hançer olayı işte geçen haftaydı. Geçen hafta bıraktım.
Gerçekten yılı söyler misin utanman için?
Hayır.
Hatırlamıyorum ya.
Ben size söyleyeyim yani oturduğumuz eve 99 depremine göre orantılıyorum.
Çünkü geçen hafta yani onun önemli, o tarih önemli.
Doğru rakam veriyorum. Ben orada maksimum 4 yaşındayım.
Hayır, iyi de o evde değildik ki biz.
En fazla. Tam ikinci evdeydik.
<laughs>
Bakın yine başlıyor, gördünüz mü?
Tamam.
Önemli olan o değil. Önemli olan ikizler hangi evdeydi?
Kuşak çatışması dediniz diye size kuşak çatışması getirdim.
Evet, yani Y kuşağı asla bir 4 kişilik, 4 yaşında bir kişiye öyle hançerle saldırmaz.
<laughs>
Sen kesin 15 filandın.
Evet. Hayır, ne 4.
Evet. <laughs> Siz tabii hemen tespit ettiniz. Bu arada
Bu arada iki kuşak, buyur.
Buğra'nın arkadaşlarıyla bayağı böyle benim iletişimim oluyor. Bana dayı, hepsi Y kuşağılar
Hepsi Y kuşağı mı arkadaşlarım?
Hepsi dayı der ona.
ve hepsi dayı diyor bana. Hatta arkadaşlarından bir tanesi dayı abi diyor.
Dayı abi.
Buradan bana dayı şeklinde geldiği için ben de size dayı diyebilir miyim diye soracaktım. Cenk ve Erdem dayılı.
Dayı bey amca dersen daha güzel olur.
Böyle.
Mesela evet, dayı bey amca daha güzel olur.
Dayı amca olur. Dayı bey olur.
Dayı bey amca.
Dayı bey amca.
Hı hı.
Tamam. Cenk ve Erdem dayı ve amcalar.
Evet, dayı bey amcalarımız, o zaman programda sen kapat bu sefer.
Tamamdır.
Y kuşağı, pis Y kuşağı.
Buradan Cenk ve Erdem dayı bey amcalar ve küçücük Y kuşağımız, ay, Y kuşağı ve Z kuşağımız.
Yapamıyor işte. Anladınız mı? Peki bizim kuşak nasıl kapatırdı?
Peki sen kapat.
Mesela bir evet deneyelim mi?
Arkadaşlar bugünkü programımızın sonuna geldik. Cenk ve Erdem Bey amcalarımız ve Ahmet amcamız artık yavaş yavaş amcalığa doğru gidiyoruz.
<laughs> Dayı.
O yüzden öne alalım istedim.
Dayılıktan amcalığa.
Ve bizler Z kuşağı mıydık biz?
Biz diye ortak bir durum yok.
Ben de burada tıkandım işte.
<laughs> Biz diye ortak bir şey yok.
Oo sevgili izleyiciler.
Bir dakika, herkes kendi adına konuşmuyor mu?
Öf sevgili izleyiciler, içimiz kaykıldı.
Oraya kadar ben de gelmiştim.
Görüşmek üzere, Allah'a ısmarladık.
Hoşça kalın.
Oraya kadar biz de gelmiştik.
Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan. Müebbetinden muhabbetinden koy bir de suyundan.